Many emotions.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Excitement, anger, joy, and
31 dakika kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten saçımı gördüğünüz gibi askerlik hazırlıkları var biraz. Askerliğe hazırlanıyoruz. Yandan askerliğe hazırlanırken yandan LoL oynadım. Neeko ve Shaco oynadım. Sadece kendime bir 2 hafta 2-3 hafta süre verdim. Dedim ki 2-3 hafta sadece main alırsam ne kadar ilerlerim diye. Gümüş 2'den başladım. Şu an Char Diamond ve Diamond'da ilk maçı. Sadece Neeko ve Shaco oynuyorum. Arada bazen autofill attı oluyor. Bazen de hadi birazcık da ADC oynadığım durumlar oluyor. Onlar harici genellikle profile bakarsanız Shaco ve Neeko oynadım.
They only care alone. Neeko is her own.
Size bu 2 haftalık 3 haftalık sürecimde nasıl bir şekilde Diamond olduğumu göstereceğim oynayış biçiminde. Şu an Neeko çok güçlü. Shaco'nun AP'si de aşırı güçlü. AD'si olduğu gibi yeni itemlarla Shaco'nun AD'si aşırı iyi oldu. Onu da göstereceğim. Onun videosu da gelecek. Şu kendi stilimde ilk önce şu red'i hızlı bir şekilde almaya çalışacağız. Çünkü şu aşağıda giden sürü var ya. Biz golemi keserken orada bir tane sürü geçiyor. Tam golemi kestiğimiz anda biz ona yetişip minyonu dönüşüp bota gank atacağız. Bak bot itiyor şu an. Bizim mesela şu an ilk sürü gitti ya. Şu an gelecek ikinci sürüde minyon sürüsünde biz hızlı bir şekilde ona yetişmeye çalışacağız. Ona dönüşüp bota gank atacağız. En azından flashlarını, heal'larını ne varsa bitkinliğinden tut her şeyini almaya çalışacağız. Bak şu an başladı. Biraz yetişmemiz zor gibi olacak ama umarım yetişiriz. Hadi gülüm, hadi gülüm. Yetiştik. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, hayır.
Neeko must stay unseen until the
Ya abi iptal etmeyi unuttum ya. Uzun zamandır video çekmiyordum, bir tık heyecanlandık. Neyse ente. Neyse bize düz gank atarız. Geliyorum abi.
feels safe.
Keşke red'e dönüşüp gank atsaydım. Şimdi oldu. Bitti. Bitti. 10 numara. Acele etmenize gerek yok. Zaten düz vurduğunuz için red slowluyor.
Neeko is her own pride now.
Adam her türlü flash atacak. Ona bekletin. Bu güzeldi. Şimdi bizim buradan büyük ihtimalle Master Yi birazcık jungle biliyorsa benim Blue'yu almıştır diye tahmin ediyorum.
Does not want to hear when
Almış mı almamış. Buradan anlayabilirsiniz ki jungle iyi değil. Bota gank atacağız. Bana geliyor büyük ihtimalle. O ananı sikeyim.
Neeko is the only by Shoma. Precious.
Korkuttu beni amına kodum çocuğu.
You are not
Garen sıçra
are you?
geldi. Orospu çocuğu. Heh. Gel buna, gel buna. Ben baitledim baitleyeceğim kadar sizde.
Try and Everyone likes
Vuramadım. Miskilik attı. Bitti. Bir tık iyi oldu. Aslında şunlarla ben iteyim. En azından biraz XP'lerini çalarım. Hemen biraz kendime gelirim. Bir de ekranda çok uzakta oynuyorum. Tam kamera suratıma otursun diye. Alsınlar. Bota gank atabilirler. Hadi. Anasını satayım var ya. Motor oluyoruz kill salana kadar.
what to do. It means I like you in a good way.
Bak mal mesela. Adam yani bildiğin tek farm geliyor ya. Aman okuyayım anlarsın, tek farm geliyor. Bu adamlar Diamond TL'de oynuyor.
Do not be bound to a single body. There are so many more.
Bu kadar amına koyayım. Bu kadar ya. Adam yine flash her şeyini attı. Çok erken attı. Ultisini atmasını bekleyecektim kanka da. Neyse öyle de olur, öyle de olur.
Do not be bound to a single body. There are so many more.
Çok güzel. Çok güzel yemledik ya. O flash attı, ultisini bastı, öbürü her bokunu attı. Çok enti ve güzel. Şimdi genelde Luden çıkıyordu mu? Luden'i değiştirebiliyor muyuz kanka? Değiştirebiliyoruz. Çünkü Mastery falan var.
Neeko becomes Neeko. What does she look like?
Ama farm'a dönüşüp combo atacağım için bir önemi var mı diye düşünüyorum. Sanki bir tık önemi yok gibi ya. Luden daha iyi olur ya.
Different for a change.
Şöyle yalandan base atıyor gibi yapabilirsin. Adamların skillini alabilirsin. O tutsaydı var ya. Heh. Hiçbir şey yapamıyorlar ya. Neeko'yu bayılıyorum yanına. Botu da çok iyi kastırdık. Bot da çok önde. Ben bunu solo queue alırım. Kasarsın. Bak bu eleman gelecek. Bitti. Full EP'ye tek attık.
Told you, do not get close.
Şöyle vuralım da burayı bir temizleyelim. Şimdi canlanaları yok. Baron'u toplayabiliriz adamları.
You mess with the wrong people.
Buradan ben oynayacağım ki.
You got the wrong
Çalabilme ihtimali var mı? Ya ben de çok güzel baron çaldırırım.
People say the world is Neeko's oyster.
Bitti maç. %100 FF verecek. %100 FF verecekler. Bak eforsuz. Bitirmeye gerek yok. FF gelecek.
Gone. Neeko is her own tribe now.
Bak şöyle de yap. Öldüm ama. Bir koyacağım. <laughs> Çok vuruyorum ya. Alırsın. Senin canın da yok. Abi öleceksin. Şuradan bir tane can alak. Penta geldi ya. Maç bitti bu arada. Biz niye bunu alıyoruz ki? Neyse alak. Ya jungle farkı abi ya. Yemin ederim böyle bir jungle yok ya. Botu adam ettik. Mid'e gank atlamadık. Mid çok kötü. Top yine iyi safe oynadı. Bana çok tilt oldu. Abi damage'im yok. Geri kaldım. Garen'e gank atamam. Gördünüz mü? Garen flash attı. Ananın amını gördü. Orası. Ya beni sinir ediyorlar.
Neeko
Hala FF yok ya. Bu bir başarılı jungle'dı. Jingle jingle. Dostlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Askere gitmeden önce 3-4 tane video ayarlamaya çalışacağım. Haftada bir atacak şekilde ayarlayacağım. Ondan sonra askerden geldikten sonra devam edeceğiz bu işe. Shaco ve Neeko'nun videoları gelecek. Zaten paso Shaco ve Neeko oynuyorum. Zaten buradan görebilirsiniz. <laughs> Takdir seviyemiz yine 0. Ya bir Shaco main'i takdir seviyesi abi 0 ya da 1 olacak. Ama bundan sonra artık bir şey bile yazmayacağım. Ban yemesin çünkü artık hesap kasa kasa var ya, elim buruştu. Yeter. Bu bizim kalıcı hesabımız olacak. Artık zaten direkt ben de uğraşmıyorum. Bir şey yazmıyorum. Reportluyorum. Eğer TR hesabım ya, bu benim yayın hesabım olmasaydı, yani kendim ciddi anlamda kastım bir hesap olmasaydı ana avrat söverdim ama bu hesapta duracağız. Takdir 0 olsa bile duracağız abi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.